Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 5 Temmuz 2025. İkinci arılığım olan 4 kovan bıraktığım arılıktayım. Burada şimdi en son çarşamba günü gelmiştim. Yarıya kadar sırlıydı bunlar. Cumartesi günü gelip kontrol edeceğim demiştim. Bugün bal hasadını yapacağız inşallah. Bakacağız durumuna. Şimdi birlikte açalım kovanımızı. Saat 11 civarı. Bakalım sırlama ne kadar oldu. Bakacağız. Bal sağımımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Şöyle biraz duman verelim. 2 gündür poyraz esiyor. Bizim için sıkıntı. Arı uçamıyor. Fazla uçuyor. Nektar getiremiyor hesabı. Poyraz çok kötü. Sert esiyor bir de. Evet. Şimdi hemen bal sağım işlemine başlayalım ufaktan. Fırça getirmemişim yanımda. Şöyle bir ağaç dalı ayarladım. Onunla silkeleyeceğim. <clears throat> Başlayacağız bakalım, hayırlısı hakkımızda. Ya Allah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu tarafı komple sırlı. Burası da böyle. Yani nektar akımı bitmiş durumda. Poyraz esiyor. Balı da yiyebilirler. Alacağız. Yapacak bir şey yok. Evet. Yanımda kat yok. Katı kaldırıp boş kat koysam olurdu. Ama yanımda kat yok. Mecburen bu şekilde alacağız. Bismillah dedik. Bereketli olur inşallah. Evet. Zaten kenardan bir iki tane aldık min. Biraz rahatlar. O boşluğa silkeleriz. Evet. Evet, Poyraz biraz etkilemiş gibi duruyor. Poyraz biraz etkilemiş gibi duruyor arkadaşlar.
Şimdi bunlar tam sırlı değil, şunun ikisi. Bal var, sır yeni başlamıştı. Bunlardaki balları alacağım. Onları buraya aktaracağım. Bunların kuvveti iyi. Bunlar onu sırlar. Bir haftada öyle iki kovanı bırakacağım. Mecburen. Biraz hızlı olmamız gerek. Biraz da geç kaldım. Sabah erken geldim ama zeytinleri suladım. Çünkü sonra sulayamazdım sağımdan sonra. Şimdi. Evet, yarım sırlı. Fena değil. Geç kaldık aslında. Sıcak oldu biraz. Ama yapacak bir şey yok. Biraz duman verelim, aşağı insinler. Akşamüstü ya da sabah erken yapmak daha iyi. Ne yapalım, kısmet. Hızlı hızlı yapacağız. Evet. Şöyle. Fırçamız orijinal. Organik fırçamız gitmiş. Çok fazla arı havalanıyor. Şunu biraz uzağa koyacağım. Uçuyor. Evet, şöyle biraz uzağa koyalım. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Bol duman kullanacağız. Bunlar onar çıta. Yanında da bir tane var. Aslında bir hafta daha bekletilir ama ayçiçekleri kurudu. Tek tük var açık. Sıcak da çöktü. Poyraz da esiyor. Bu ikisini alalım dedim en azından. Evet.
Fırçamız uçuyor. Ağaç dalı olduğu için uçuyor. Fırça getirmedik. Fırça öbür arılıkta kaldı. Şöyle yine de arısını silkeleyelim. Evet. Çarşamba günü akşamüstü bu kadar şey değillerdi. Katta da bu kadar arı yoktu. Poyrazın etkisiyle mi, balı sırlamak için mi arıların çoğunluğu katta şu an. Bir de biz sıcağı aldık sağım için. Evet. Neyse onları sonra uçururuz. Saklama kabının içine arı giriyor ama onları sonra açar uçururuz. Duman verir. Sağımı gerçekleştirerek. Hırçın bir sağım oluyor. Arılar doğal olarak Çukurova burası yanıyor. Sıcağın da etkisi var. Hep kemer sırlı. Tamamen sır yok. Bitirememişler. Bu şekilde yapacağız mecburen sağımı. 3 tam kaldı zaten. Arı kaçıranım da yok. Kullanmıyorum. Çalmadım. Çok fazla kovan sayım olmadığı için gerek duymuyorum. Evet, kara kovan var bunun yanında. Evet, bunu uzaklaştıralım.
Evet. Kara kovanı almayabilirim. Kuluçkayı ellemiyoruz zaten. Sade katı alıyoruz. Kuluçkada bal akımı öncesi verdiğim boş petekler var ama şu an arı çok hırçın. Yani çok havalanıyor. Şu duvar çıtasını alacağım. Duvar çıtasını alacağım. Ondan sonra kara kovanın içinde kalsın. Öbüründen aktaracağız. Kara kovanı doldurmamışlar. Bu kalsın. Hiç ellemeyelim. Evet. Burada kasnak var. Sırlanmamış. Kalsın. Duvar çıtasını alacağım. Yarım sırlı yani o. Kalsın. Süzme bal olmadığı için sırsız da olmaz. Duvar çıtasını alalım. Evet. Duvar çıtasının arkası full. Önü de böyle. Hemen şuraya koyalım. Şimdi yandaki kovanı buraya aktaracağız. Onu videoya eklemeyelim. Video uzamasın. Evet, bal sağımını bu şekilde gerçekleştirdim arkadaşlar. Bunu şöyle ortada dursun. Ayarlayacağız. Bunu kapatalım. Bir arı sakinlesin. Diğer kovanı açacağım ben. Evet. Evet. Bunu kapatalım. Bunlar bir sakinlesin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bal sağımını bu şekilde yaptık. Ortalama 15 kilo 20 kilo bal çıkar tahminimce. Kemerleri hemen hemen yarıya yakın sırlı. Bunlar tam sırlamadı. Bu kovanları almayacağım. Bu ikisini onlara alınca bu ikisini ona aktaracağım. Onların nüfusu iyi. Onlar bunları sırlar. Bunların katını alacağım yani. İçinde petek bırakmam. Bunlarda 9'ar tane var. Zaten onda bir tane şey bıraktık. Kasnak. O şekilde kalacak. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunun sağımını yapacağım.
Bu da gölgelik yaptım. Güneşte telefon donmasın diye. Telefon altındaydı. Diğer ikisini bunlara aktaracağım. Sabah işte zeytin suladık. Onun için bu saate kaldık. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı, bol bereketli sezonlar diliyorum.